Of canım çok sıkıldı. Aha kardeşim geliyor.
Abi oyun oynayalım.
O ne biçim ses şeytan.
N N.
Aha kaç anam geliyor. Gizli odaya.
Ne oldu canım? Anladım. Gel lan bir ona eker.
Sonunda girişe geldik.
Meow meow balik.
Bugün herkesin sesi bir tuhaf ama al.
Kankalar Benz Galir.
Merhaba. Ege işler nasıl? İş demişken benim işim var da.
Tamam.
Müzikte yapmaya gerek yoktu. Kandırdım onları enayiler haha.
Torun alzunu salına ilir.
Tamam.
Yemek.
Dikkat, bu sahneden sonra kan olacak. Lan kaçın sen bir de tara, hayat umurumda bile değil. Giti ve spiketa giti.